İyi çevirdi ama girdiler araya. Köşe vuruşunu kullanacak Mertens.
Haydi.
Mertens'in ortası arkaya. Sergio Oliveira'ya gelmedi. Şimdi Angelino. Kerem'le oynuyor. Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Sergio Oliveira. Sergio Oliveira kesti arkaya. Kafa vuruşu gol!
Gol be! Bravo be Barış Alper'im.
Gol, gol Abdülkerim.
Yok Abdülkerim.
1-1.
Bravo be. Haydi oğlum.
Gol geldi 1-1.
Güzel. Devam devam. Haydi oğlum. Haydi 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 haydi. Ülke puanı.
Galatasaray'ın golü geldi.
Haydi Cimbom haydi.
Abdülkerim de geldi.
Hissettirdik, hissettirdik.
Bravo.
Sonunda da atmayı başardık.
75. dakikada geliyor golümüz.
Haydi oğlum haydi ya. Daha 15 dakika var. Uzatmalarla beraber en az 20-25 dakika.
Mertens'in oyuna girmesiyle hücum hattında pozisyonları fazlasıyla yakalamaya başladık. Tehlikeler yarattık ve gol geldi. Sergio Oliveira, Abdülkerim.
Gökhan şimdi galibiyet
Halil, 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 bu kez sadece Halil.
Gol be! Gol be! İnşallah.
Galatasaray Litvanya'da Vilnius'a geri dönüyor 2-1.
Aferin be.
O kadar güzel bir atak ki Kerem'in tam önümüzde attı o mükemmel çalımla başladı.
Gol be. Arkadaşlar biraz kaçak yayından izliyorum da Allah kahretsin böyle bir durum oluştu.
Halil'le gitti. Gol geldi.
Ama olsun güzel.
2-1 oldu.
2'ye attık. Galatasaray'ın bu maç yenmesi gerekiyor.
baştan sona mükemmel.
Çünkü ciddi diyorum, ülke puanı aşırı derecede çok önemli bir durumda.
Yani 2'ye 1'ler, represe, diğer kanadı görme, Boey'un bindirmesi, Mertens'in şutu, Halil'in tamamlaması.
Fenerbahçeli olarak Galatasaray'ın bu maçı kesin yenmesini istiyorum. Haydi. Güzel güzel.
Birkaç dakikada maçı çözmeyi başardık.
Evet.
Gelen değişiklikler, gelen goller Galatasaray önde.
Engin abinin dediği gibi bir dakikada 2 dakikada maçı çözdük. Çok güzel.
Mertens, kaleci Gert Bonas, arka tarafta fırsatçı Halil Dervişoğlu.
Halil Dervişoğlu.
Pavel orta geldi.
Yapma. Ya arkadaş adam arkada bomboş ya. Ciddi diyorum yani bu kadar olmaz yani, bu kadar olmaz ya.
2-2. 2-2.
Şerefsiz köpek ne yaptın da sen ya.
Kazlauskas.
Ha, bu maçın 2 ama 2-1 bitseydi çok güzel olacaktı. Galatasaray 2-2 2-2 golü de bulması önemliydi. Ama yapacak bir şey yok. Zalgiris'in avantajı şöyleydi arkadaşlar. Adamların 20 tane 25 tane maç yapmışlar. O yüzden onların maç yapması bizim maç eksikliğimizden dolayı Çok sahada gördük yani. Ama güzel bir sonuç oldu. İnşallah Türk Telekom Arena'da Zalgiris'i eleyip diğer rakibimizi de bekleyip ondan sonra inşallah Şampiyonlar Ligi gruplarına kalırız. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Yani
Kendinize dikkat edin. Yarın Fenerbahçe maçında görüşmek üzere.